Bir gurbetçinin e-Devlet'i kontrol edildi. Şimdi resmi bir kurum rutin olarak telefonda bulunan e-Devlet uygulamasını kontrol etti. Amaç tabii ki kişinin mal varlığını, banka hesaplarını ya da tapu kayıtlarını öğrenmek ve öğrendiler. Sadece bununla kalmadı, banka bilgilerini de cep telefonunda buldular. Tabii ki bu bilgiler Türkiye'den, yani Türkiye'de mal varlıkları veya para varlıkları ortaya çıktı. Avusturya'da yaşanan son olay tam olarak da böyle ortaya çıktı. Bir aile yapılan rutin telefon kontrolünde e-Devlet üzerinden yakalandı dediğim gibi. Yani babanın tapu kayıtlarına ve banka bilgilerine bu şekilde ulaştılar. Böylece gizlenen mal varlığı gün yüzüne çıktı. Avusturya'da bu Türk aile sosyal yardım alıyordu, yani yolsuzluk yaptılar. Ve şimdi tam olarak altmış altı bin euro, hatta biraz daha fazlasını geri ödemek zorundalar. Yetkililer ailenin telefonunu incelerken e-Devlet uygulamasını buldu dediğim gibi ve burada tapu kayıtlarına eriştiler. Ve şunu gördüler. İstanbul'da bir daireleri var. Ayrıca dört nokta dört hektarlık bağları olan bir çiftliğe sahipler. Telefonda ayrıca yaklaşık yüz elli bin euro değerinde bir buçuk Bitcoin bulundu. Ve tüm bu varlıklar Avusturya'ya iltica başvurusu yaparken gizlenmişti. Çok da yeni başvurmuşlar, yani uzun yıllardır Avusturya'da değiller. Gelir gelmez Avusturya'yı, Avusturya'da yaşayan herkesi dolandırmışlar. Sosyal yardım alırken siz başkalarının hakkını yiyorsunuz. Başkalarının vergisiyle geçiniyorsunuz. Oysa ki mal varlığınız var. Bunu beyan etmek zorundasınız. Aynısı Almanya için de geçerli. Evet, ben de sıkça etrafımda duyuyorum. Almanya'ya iltica etmiş ama Türkiye'de mal varlığı var. Burada sosyal yardım alıyor. Üstelik buradaki sosyal yardımı da beğenmiyor. Şimdi aylardır ailece ücretsiz barınma, yemek, sağlık sigortası ve bakım hizmeti aldı bu aile. Sonuç olarak hepsini geri ödemek zorundalar. Hiçbir şekilde buna anlayışım yok. Gelir gelmez dediğim gibi Avusturya, Almanya, Hollanda, Belçika hiç fark etmez. Çok fazla bunu yapan var. Sadece iltica edenler değil, Almanya'da yaşayıp da Türkiye'deki mal varlığını beyan etmeyenler. Bu sosyal sistem bu ülkelerde gerçekten ihtiyacı olanlara düşünülmüş. Mal varlığı, üzüm bağı, tarlası, daireleri, paraları olan insanlara değil. Şimdi tabii ki bu olay Avusturya'da büyük bir yankı uyandırdı. Sağcılar için çok güzel bir haber, çok güzel bir gündem çıktı ortaya. Bunu da düşünmemiz gerekiyor artık. Ve denetimler çok daha fazla olacak, bu da kesin. Şimdi bu niye Avusturya'da mümkündü? Avusturya'da hukuken yeni yasalara göre Avusturya'ya iltica etmiş insanların telefonlarını rutin olarak kontrol etmek mümkün. Bu yasa var olduğu için. İlerleyen tarihlerde bu başka bir Avrupa ülkesinde uygulanabilir mi? Evet. Uygulanmalı mı? Ciddi şüpheler olunca evet, uygulanmalı.